Arkadaşlar bugün sizlerle Millet Bahçesi'ne girdik. Burada Miraç var. Burada Ömer var. Burada çok beklenen Emir var. Bugün Millet Bahçesi'ne girdik arkadaşlar. Şuraya bir bakın.
Arkadaşlar köpek gelirse nerede?
Arkadaşlar köpek gelirse nane yedik. Burada kuduz köpekler oluyor normalde. Ekmek atıyorlar buraya. Bu Toki'nin yeri. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir şey oldu.
Patlattı.
Ne? Lan patlattı lan. Ömer patlattı lan. Emir şu turşu gibi olan şeyleri patlatıyor. Gelin gidelim. Evet arkadaşlar. Gösteriyorum. Bugün en iyi videomuz olabilir arkadaşlar. En çılgın, en iyi, en güzel videomuz olabilir.
Güvenlik orada.
Bu arkadaşlar en çılgın, en güzel, en tehlikeli, en maceralı videomuz olabilir. Macera yeri arkadaşlar ya. Gelin giriyoruz aşağı.
Güvenlik var, güvenlik.
Ya gelin oğlum. Arkadaşlar güvenlik var diyor Ömer. Ama orada güvenlik var.
Güvenlik var.
100 metre ileride güvenlik var arkadaşlar. Görünüyor. Arkadaşlar. Şuraya bir bakın ya. Eğer part 2'sini istiyorsanız 6 like.
Masa tenisi var.
Masa tenisi bile var arkadaşlar. Ne ararsanız ya. Şuraya bakın ya. Ne kadar güzel bir yer değil mi? Millet bahçesi.
Güvenlikten kaçıyoruz ya.
Gel, Ömer gelsene oğlum.
Ya korkanın.
Bunlar korkanın çocuğu olmaz.
Evet. Geliyorum lan.
Korkanın çocuğu olmaz. Evet arkadaşlar biz Emir'le en önden ben gidiyorum. İkinci Emir, üçüncü Ömer, dördüncü Miro. Evet arkadaşlar Miro'yu çok istemiştiniz. Bugün en çılgın, en çılgın videomuz olabilir. Burada Emir. Abi adam geliyor arkadaşlar. Çekiyor.
Güvenlik var.
Arkadaşlar bakıyor. Arkadaşlar gördüyseniz.
Ananı satayım.
Arkadaşlar gel. Arkadaşlar. Ne olacağını bilmiyoruz. Şu an en çılgın. Eğer buna 10 like gelmesi lazım. Adamların üzerine yürüyoruz. Ömer'le Miraç orada. Gelmiyor. Bu.
Anladım.
Abi. Gel. Gel gel. Arkadaşlar. Video 2 dakikalığına durdursam ki. Abi. Sıkıntı video ya. Sıkıntı video. Sıkıntı video. Sıkıntı video. Arkadaşlar şöyle tutacağım.
Güvenlikler olma.
Arkadaşlar.
İstemiyorum.
Efendim? Buraya gelmek yasak mı? Yasak mı? Ha biz buraya yasak olduğunu bilmiyorduk da.
Nereden girdiniz?
Şuradan.
Bak demir korkuluklardan atlamışlar. Atlamışsınız yani. Yasak dışarı.
Tamam.
Gelin buradan dışarı gidecek.
Yok abi biz buradan çıkarız.
Gel gel gel, düşeceksin şimdi.
Yok yok. Hayır! Kaç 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 kaç! Kaç kaç kaç! Kaç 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 kaç! Kaçıyoruz. Kaçıyoruz arkadaşlar. Güvenlik orada basın. Arkadaşlar duyduğunuz, duyduysanız. Arkadaşlar güvenlik. Arkadaşlar. Part 2 çok zor, 10 like 5 abone gelmesi lazım. Arkadaşlar ölecektik oğlum. Şuna bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar yasakmış. Yasak olduğunu bilmiyorduk. Adam bizi kovaladı. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Eymen, öz kuruşlara gidiyorum ben.
Öz kuşlar gideceğiz buradan arkadaşlar.
Telefon var.
Ömer telefonu veriyorum. Kapatma dur. Şöyle.
Öz kuruşlara gidiyorum.
Kapatma. Hoppa.
Kovaladı bizi ya. Biz de onu gördük. Güvenli.
Emir kameraya bak.
Oğlum şu an çok tehlikeli.
Oğlum bacağını hemen atacaksın. Ben öyle gittim.
Biliyorum. Ben nereden Arkadaşlar.
Üç kuruşlara gidelim. Biz Eymen'le hep gittik lan.
Buradan Özkuruşlara gideceğiz.
Adamın dibine kadar gittik.
Eğer part 2 geliyorsa arkadaşlar kendimizi riske soktuk. Polis arasaydı çok büyük olay olurdu.
Özgürlük'e gideceğiz. Like atarsa.
Burada Özkuruşlara gideceğiz. Eğer 5 abone 10 like gelirse part 2'yi çekiyoruz arkadaşlar.
Ha.
Güvenlik kovaladı bizi. Görüşürüz.